Savcı bu.
Yalnız. Fırsat düştü önümüze dayı.
Acele etme yeğenim. Keşif yapıyoruz.
Takip et. Ayrılma peşinden.
İfadesini aldınız mı?
İfadesini alamadık savcım. Yalnız dediğiniz gibi savcım avukatla görüştürmüyoruz, sizi bekliyoruz.
Tamam, avukat nerede?
Burada.
24 saat görüşmeyecekler.
Anlaşıldı savcım. Bu arada otel odasındaki aramayı da sonuçlandırdık.
Silahı buldunuz mu? Balistikten mekandaki mermileri eşleştirin. Organize çete kurmaktan iddianame yazılacağım.
Maalesef savcım silah bulamadık. Arabası, odası her yer arandı.
Silah yok ya. Silah yok ya. Yeğenim. Burası yeri mi?
Halil Sadi Bey yap dedi. Bir daha yalnız bulabilecek mi savcıyı? Kimseler yok. Issızdayız. Tam zamanıdır dayı. Allah taksiratını affetsin savcı.
Bırak şunu.
Ne yapıyorsun ya dayı, sıkacaktım.
Mesaja bak. Avukat karakoldan mesaj göndermiş. Akgün nezarette. Nezaretteki adama cinayet yükleyebilir misin? Kapat kapıyı.
Savcım ifade almak için gelecek misiniz?
Yok, bu gece gelmeyeceğim. Yarına kadar beklesin.
Savcım en azından yalnız dolaşmasınız. Ben size bir koruma göndereyim.
Koruma falan istemiyorum. Ortak dostumuzla konuşmaya gideceğim.
Selim?
Yağmur nerede?
Yukarıda uyuyor. Dersi geç başlayacakmış. Dokunmadım ben de.
Git uyandır ablanı.
Git çağır hadi.
Tamam.
Ne yapacak gelince, rapor mu verecek?
Verecek.
Bak hala sinirlisin. Ben konuştum dün Yağmur'la. Tam söylenmesi gerekenler söylendi.
Yapılması gereken şeyler var bir de.
Ya ben de onaylamıyorum bu durumu. Ama şimdi senin yöntemlerine çözmeye kalkarsak gerçekten bak ters tepecek. Ayrıca ben konuştum yani o aralarında senin düşündüğün gibi bir şey olmamış ya. Ben iknayım annesi olarak ya.
Ne mutlu sana annesi olarak ama ben ikna değilim.
His olarak belki kafası biraz karışmış olabilir ama öyle
His olarak? Ne kadar güzel ya Canan. Ne yapacağız peki o hisleri?
biraz kendi haline bıraksak.
Vallahi benim ahlaki değerlerim böyle işlemiyor Canancığım. Kusura bakma.
Ne alaka ya? Birinden hoşlanmak ahlaksızlık mı oldu?
Gitsin başka birinden hoşlansın.
Yasakladıkça değeri artacak.
Hah işte bak. Yasaklayacağımı anlamışsın en azından. Bir şey demek yani.
Selim bak ne olursun gitme üzerine ya. Ben konuştum diyorum. Bana yalan söylemez.
Yalan söylemez. Seni uyutmuş be. Ne yalan söylemesi? Senden habersiz çocukla buluşmaya gitmiş işte. Bu yalan söylemek olmuyor mu?
Ne uyutması ya? Anneliğin mi sorgulanmaya başladı şimdi de?
Gerekiyorsa onu da sorgulayacağız. Canan, oturacağız, konuşacağız. Sen annelik değil de arkadaşlık yaparsan olacağı bu.
Aa.
Tepene de biner, lafını da dinlemez. Sen ne sanıyordun ki yani?
Çok iyi. Çok benim çocuk yetiştirme tarzım sorun oldu şimdi yani. Yanımızda olsaydın Selim ya. Yanımızda olsaydın ebeveynlikle ilgili o yüce fikirlerinden ben de faydalanmış olurdum biraz.
Ben hiçbir şeyi eleştiremeyecek miyim ya?
Ya ne eleştirisi ya? Ne yapıyoruz biz burada? Ebeveynlik nasıl olur onun tartışmasını mı yapıyoruz? Yeni baba falan oldun sen herhalde. Hayırlı uğurlu olsun. Böyle böyle öğreniyorsun işte. Çocukların kendi iradeleri, kendi akılları var Selim. Tamam mı? Kafaları karıştığında, bir yanlış yaptıklarında çözüm yasaklamak değil. Olmuyor öyle. Doğru yolu göstereceğiz beraber. Ayrıca ben iradeleri olan, özgüvenli, kendi kararlarını verebilen iki tane evlat yetiştirdim sensiz. Tamam mı?
Geçin şöyle, konuşacağız. Geç. Sen çıkmıyor muydun?
Konuşalım öyle gideceğim.
Yağmur benim gözetimim altında olacak. Ben nereye, o oraya.
Okulu var.
Okula da ben getirip getireceğim. Polislerden istediği gibi kaçabiliyor nasılsa bu kız.
Yağmur'un da belki söyleyeceği bir iki bir şey vardır bununla ilgili.
Yok. Bir fikrim yok. Nasıl istiyorsa öyle olsun.
Bundan sonra gece gezmeleri bitmiştir. Evde oturacağız. Telefonla bir uygulama yükleyeceğim. Nerede, ne zaman, ne yapıyorsun hepsinden haberdar olacağım. Ali ile konuşuyoruz. Bugün gün içinde halledeceğiz o meseleyi.
Kelepçeyi unuttun ya, kelepçe de tak.
Yani evet cidden baba. Yani ablam tutuklu gibi mi yaşayacak?
Ben böyle bir saçmalığa onay vermiyorum.
Oylamaya sunmuyorum. Hayatının bir süre nasıl gideceğini tarif ediyorum.
Benim de bir söz hakkım var herhalde.
Anne tamam. Savunmana gerek yok. Nasıl istiyorsa öyle olsun.
Sen neden her şeye razısın?
Bu da mı suç?
Hayır, başka bir planın varsa bilelim yani.
Planım milanım yok. Ben seninle uğraşmak istemiyorum ya.
Akgün denen çocukla bir daha görüştüğünü görürsem, bırak görüşmeyi, uzaktan dahi el salladığını duyarsam çok daha sıkı tedbirler alacağım, haberin olsun.
Bu ne ya? Radyodan ihtilal muhtırası mı okuyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapacaksın ya? Zincire falan mı vuracaksın kızı?
Alacağım kızımı götüreceğim.
Pardon, nereye?
O çocuk eğer burada kalıyorsa kızımı alacağım, İstanbul'a götüreceğim.
Yok öyle bir şey yapamazsın da okulu var ayrıca.
Okul dediğin dondurulur. Kızımı alır giderim. Sen burada kariyerine devam edersin. Çık yukarı hazırlan. Önce karakola gideceğiz, oradan okula gideceğiz. Ben dışarıda bekliyorum.
Nereye? Nereye? Dur ya.
Ne dur ya?
Yağmur alırım giderim ne demek ya? Beni mi cezalandırıyorsun?
Benim cezalandırıyorsun ne demek ya asıl yani? Bunun senle benle bilgisi yok Canan.
Nasıl seninle benimle ilgisi yok? Önce korkak oldum. Sonra anneliğim yetersiz bulundu. Şimdi yağmur alırım giderim diyorsun. Öfkeleniyorsun, öfkeleniyorsun artık. En yakında ben varım, bana böyle ateş ede ede geliyorsun ya.
Biz yakın değiliz ya artık Canancığım. Senle ben yakın değiliz ya artık. Öyle söyledin ya.
Duymak istediklerini söylemediğim için cezalandırıyorsun beni.
Ya sen hala nasıl anlamıyorsun mevzuyu ya? Beni bağırtacaksın burada ya. Senin kızın mafyayla el ele otel odalarında buluşuyor ya. Ya ben araya girmesem seni seviyorum diyecek ya elin haydutuna.
Kızımı alıp hiçbir yere gidemezsin. Tamam mı? Sen ne yapıyorsan yap ya. Yıllardır yaptığın şey zaten. Çek git. Çek git. Arkana bile bakma.
Öyle düşünüyorsun ha?
Evet.
E niye takıyorsun hala onu o zaman parmağına? Hı?
Sen niye takıyorsun?
Benim kafam senin gibi karışık değil ki.
Benimki karışık.
E çıkar o zaman, ne takıyorsun?
Sen çıkar.
Hayır, önce sen çıkar.
Yok, önce sen çıkar.
Sen çıkar, çıkaracağım.
Ya iyi. Ha.
Çıkmıyor değil mi?
Çıkacak. Dur. Ama sıkışmış yıllardır. Allah Allah. Hah. Al.
Peki tamam. Al, ben de çıkardım. Savcım geldi, aşağıda bekliyor. Tamam. Yağmur sen şu odaya bir geç. Bekle biraz, işim var. Hemen halledip geliyorum, tamam?
Tamam, benim kahvaltı yapmam lazım.
Tamam, ben sana yollatacağım tosmos bir şeyler.
Ya yok mu buranın bir kantini falan? Ben giderim kendim alırım. Baba merak etme, inip aşağı Akgün'le görüşmeyeceğim nezarethanede.
İyi tamam, git oyalanma. Tamam. Nerede?
Sizi bekliyor.
Çok az zamanımız var. Seni daha fazla riske edemeyiz. Konuştun mu oğlunla?
Gerekeni söyledim. Buradan çekip gitmezse alacağım tedbirleri anlattım.
Sonuç?
Oğlan beni dinlemeyecek.
Bak bir de yapmaz etmez diyordun. Ne oldu? Görüyorsun değil mi? Senin lafını bile dinlemiyor.
Babası ölmüş bir adam. Babasının lafını niye dinlesin? Söylediğin gibi kulağa çekildi ama duymuyor. Burada kalacak. İkna olmadı.
İyi, tamam. Benden günah gitti o zaman.
Herkes yapması gerekeni yapacak. Ama savcı, oğlan sana kin gütmüyor. Burada senin kötülüğün için kalmıyor. Kendi yolunu çizecek.
Benden ve ailemden uzakta çizsin yolunu. Çok yanlış yapıyor senin oğlun. Ben son uyarımı yaptım, geçmiş olsun. Buradan Ali ile çıkacaksınız. Birlikte görünmeyelim.
Teşekkür ederim.
Çıkıyorsun. Eyvallah. O silahını iyi sakla. Onu bulduğum an seni buraya ait olduğun yere gömeceğim. Aç. Benim bu tedbirleri almamın sebebi sensin biliyorsun.
İtiraz etmiyorum zaten. İdeal kız çocuğu profili bu değil miydi senin için?
Bak yavrum sen daha çok küçüksün. Gerçekten çok küçüksün. Bu senin yaşlarında böyle hissettiğini sandığın şeyler genelde geçici şeyler oluyor. Yani ne kadar emin olsan da, ne kadar inansan da büyüdüğünde böyle geri baktığın zaman onların ne kadar saçma sapan şeyler olduğunu anlıyorsun. Ciddiyim bak. Ya bunu seninle konuşuyor olmak bile bana çok garip geliyor şu anda. Bunu keşke annenle konuşsaydın. Ama madem konuşuyoruz, sana şu kadarını söyleyeyim.
Yağmur, senin kendine uygun biriyle birlikte olman lazım. Anlatabiliyor muyum? Ve bu konuda da son derece ciddiyim. Beni ne kadar eski kafalı bulsan da, beni çağ dışı bulsan da durum böyle. Yani senin sana uygun biriyle birlikte olman lazım. Yani benim de onay vereceğim. O zaman onay verebilirim işte. Seceresine bakarım, kimmiş, neymiş anlarım. Ondan sonra oturur konuşuruz. Ama yani bu şekilde değil yani. Çünkü öbür türlü sen ileride çok pişman olabilirsin, çok mutsuz olabilirsin. Anlıyor musun? Yani bunları ben tamamen senin için söylüyorum. Seni korumak için söylüyorum yani bunları.
Evet. Birbirine uygun olmayan insanlar birlikte olunca ne oluyor biliyorum. Belki de o bahsettiğin uyum senin sandığın gibi analitik bir şey değil baba. Bak annemle sana. İkiniz de hukuk okudunuz. Biriniz savcı, biriniz avukat. Dışarıdan ideal gibi gözüken bir çiftsiniz. Peki sonuç ne?
Ama biz annenle bambaşka insanlarız.
Neyiniz bambaşka?
Büyüdüğümüz yerler, ailelerimiz.
Annen baban sen küçükken öldü. Babaannen bakmadı mı sana?
Sen o kadarını biliyorsun işte. Doğduğum yerler, nasıl bir yerde doğdum, nasıl bir yerde büyüdüm, nasıl bir hayat yaşadım.
Nasıl bir hayat yaşadın baba?
Hadi sen geç kalacaksın, gir dersine, sonra konuşuruz.
Hayır yani bu şekilde konuyu kapatamazsın, kurtulamazsın. Anlat bileyim. Ne yaşadın baba?
O zaman şu kadarını bil. Senin Akgün'le arandaki neyse benim annenle ailelerimizin arasındaki fark oydu. Aynı şeydi yani. Yani şu anda ben bambaşka bir yolda seçmiş olabilirdim yani.
Bu yüzden Akgün'den bu kadar tiksiniyorsun. Sanki beni olmaya korktuğun adamdan korumaya çalışıyor gibisin.
Ben en nihayetinde devletine hizmet veren bir adamım. Nasıl benziyor olabilirim ki öyle bir haydutla?
Bilmiyorum baba. Yani tam seni tanımaya çalışıyorum. Elimden kayıp gidiyorsun. Hakkında bilmediğim o kadar çok şey var ki. Tam diyorum evet ama yok bir şey oluyor. Aramıza tekrardan bir duvar örülüyor.
İşte bir şey oluyor dediğin şey senin o adamla yani Yağmurcuğum bak hatalı olduğunu bile kabul etmiyorsun ya.
Cezama razıyım baba. Ama elimden de bu kadarı geliyor. Benden daha fazlasını bekleme. Beni tanımak, anlamak istiyorsan sen de bana kendini anlatmalısın ki ben de sana daha fazlasını anlatabileyim. Ama yok. Üzgünüm. Seni hayal kırıklığına uğratıyorum ama bu yani elimden gelen de bu.
Ne sormak istiyorsan, neyi merak ediyorsan sor. Hepsini cevaplayacağım. Ama ben de soracağım.
Tam bakma öyle. Sanki son defa görüşüyormuşuz gibi.
Ben okulun dışında olacağım. Ararsın.
Tamam. Dikkat et bak kendine. Görüşürüz.
Buyurun savcım.
Yakıt makıt bir şey alacağım diyordun. Git bak istiyorsan. Daha buradayız çünkü bir iki saat buradayız.
Acelemiz yok. Yani sonra alırız.
Olsun gidin alın ya, çözün işinizi işte. Ben buradayım, bekliyorum. Hadi.
Peki.
Alo.
Savcım benim.
Ulan sen beni nasıl arayabiliyorsun lan?
Savcım neredesin?
Bak bu numarayı bir daha aramayacaksın. Yağmur'un peşinde dolaşmayacaksın. Duyuyor musun beni?
Savcım.
Yağmur'un yanından ayrılmıyorum. Tamam mı? Kapat telefonu lan. Kapat.
Dur, dur. Sen kal. Kapat.
Kapattı! Lan sen Yağmur'u mu aradın?
Hayatın tehlikede bak.
Oğlum sen ne anlatıyorsun bana?
Hayatın tehlikede, senin korumaların nerede?
Sen buraya neden geldin?
Ya bilmediğin şeyler var, anlatamıyorum sana işte, konuşamıyorum. Senin korumaların nerede savcım?
Sana mı kaldı benim korumalarım, benim güvenliğim?
Korumaların yok.
Bak son kez söylüyorum.
Korumaların...
Seni Yağmur'un yanında, civarın...
Savcım! Savcım! Savcım!
Hocam ne oluyor?
Tamam, tamam fısıldaşmayın aranızda yok bir şey.
Babam.
Savcım! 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 Savcım aç gözlerini. Savcım! Savcım! Kal ayakta kal. Allah aşkına bırakma kendini.
Hocam benim çıkmam lazım.
Dışarı çıkmayın çocuklar.
Babam orada benim. Babam dışarıda ya.
Dışarı çıkmayın çocuklar lütfen. Lütfen bir sakin, sakin oturun yerinize.
Savcım! Savcım bırakma kendini. Savcım dayan savcım! Savcım bırakma kendini savcım. Namussuzlar. Savcım dayan savcım, ne olur dayan. Yakında bir hastane var savcım.
Selim. Vuruldu dedi Yağmur.
Tamam doğru demiş.
İyisin ama.
İyi miyim? Yok bir şey ya.
İyi, bir şey yok.
Nereden vurdular seni?
Tam kalbimin üstünden iki delik açıyorlardı ki açamadılar.
Yağmur babam vuruldu. Engelleyemedim. Çeşme Hastanesi'ne götürüyorum onu, haberin olsun. Çekil lan önünden, çekil! Ulan çekil, senin yapacağın işi. Savcım, savcım aç gözlerini, Allah aşkına yukarı bak. Aç gözlerini, bırakma kendini. Bak daha yaşayacağın ne günlerim var savcım. Çoluğunla, çocuğunla, yengeyle. Oo, daha ne günler ne günler. Yaklaştık, bir şey kalmadı. Yaklaştık. Az sonra hastanedeyiz savcım. Sen bastır. Bastır savcım, yaraya bastır.
Akgün!
Savcım.
Akgün! Yavaş yavaş. Yavaş.
Savcım iyi misin?
Akgün.
Heh.
Akgün!
Tamam dur, yorma kendini, dur. Dur yorma kendini, tamam. Yaran nerede? Yaranı bastır. Bastır yaranı.
Yavaş. Yavaş yavaş. Dur.
Ha? Ne? Ne diyorsun anlamıyorum savcım. Ne oldu savcım, yaran mı? Bastır savcım, bastır, neresi? Bastır orayı.
Yok bu oğlum. Yara mara yok. Yelek var, yelek.
Yelek mi var?
Çelik yelek var.
Hay senin Allah'ına kurban be.
Dur bir yerde dur.
Senin Allah'ına kurban be. Tamam durdum. Oh Allah'a şükür.
Dur bir yerde, mahvettin beni, dur.
Allah'a şükür.
İçim dışıma çıktı.
Allah'ım Allah'a şükür. Neresi savcım? Ha?
Aa dur bastırma, dur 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 dur.
Tamam bastırmıyorum.
Gitti kaburgam gitti. Yüksek ihtimalle kırıldı, kırık var.
Tamam bir hastaneye gidelim o zaman. Kırık çıkık vardır, bir gösterelim.
Allah aşkına gitme, bir nefes alayım bir dur. Bir dur, bir nefes alayım bir dur. Bir nefes alayım çok dur.
Nefes, nefes al. Bak camını da açıyorum.
Ah.
Al ver, al ver savcım. Çıkar kafayı oradan.
Senin benim yamacımda ne işin var lan? Ha? Ne arıyorsun benim yamacımda? Başıma ne geleceğini nereden biliyordun? Oğlum bak, bir tane daha yalan kaldıracak durumda değilim. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Onu anlat bana. Kızımla odada buluyorum seni. Kızım diyor ki sebebi var. İnandım ben diyor. Babanla konuşuyorum. Baban diyor ki gittiği yol doğru yol, inandığı yol diyor. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Belli ki bir şeyler hesaplamışsın, bir şeyler yapmaya çalışmışsın. Ama olmamış. Patlamışsın. Bana ne yapmaya çalıştığını anlat.
Onu iyi bildin savcım. Onu iyi bildin. Tam da tabir ettiğin gibi. Büyük patladım. Elimdeki her şey patladı.
Ama haberin olsun, beni ikna etmeden sana hayat yok. Sana
Bir hastaneye gidelim savcım, bir hastaneye gidelim. Böyle olmayacak. Bir kırık çıkık vardır, sana zeval gelmesin.
var var var.
Bir hastaneye gidelim, sonra konuşacağız savcım, söz.
Ah.
Söz. Sen çok kıpıldanma. Öyle tek pozisyonda kal savcım. Şu camı da açayım sana.
Yalnız ne vurdu ya? Nasıl hazırlıksız yakalandı ya? Savcım nasıl hazırlıksız yakalandı ya?
Selim biraz yavaş olsan bak kırık mı vardır çıkık mı vardır belli değil.
Evet bir dur adam, dur biraz ya.
Selim bir Canan'ı dinle. Bir dur. Hareket etme.
Doktor hanım.
Kırık yok. Bu iyi haber.
Tamam süper.
Kaburgalarda ezilme ve şu gördüğünüz 7 numaralı kaburgada çatlak oluşmuş. Ventralde de ezilme mevcut.
Tamam ben çıkabiliyorum demek değil mi bu?
İstirahat etmenizi tavsiye ederim.
Tamam ben evde istirahat ederim.
Ya Selim.
Yani baba bence de artık senin bir oturup dinlenmen gerekiyor. Farkındasın değil mi?
Vallahi ne inat adamsın Selim ha.
Selim bir Canan'ı dinle bence.
Bence de hanımları dinlemelisiniz. Biraz toparlayın, öyle taburcu edelim. Eve de çıksa çok hareket etmişsin olur mu?
Bana niye söylemediniz ona söylediniz?
Geçmiş olsun.
Ayda. <laughs> Ben iyiyim iyiyim gerçekten iyiyim.
Ya kıpırdama artık ne olursun yat.
Yok bir şey.
Hadi biz de gidelim artık.
Çok teşekkür ederim.
Korkuttun bizi Selim. Hadi görüşürüz. Geçmiş olsun.
Çok sağ olun gerçekten.
Selim azıcık otur dinlen.
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Bay bay.
Akgün buralarda mıydı gördün mü?
Ne hakkı?
Beni buraya o getirdi. Söylemedi mi kızım?
Baba hala annemin kızı mıyım ya?
Yağmurcuğum ne olursun bir daha söyletme. Ağrım var. Dışarıdaysa bana bir çağırır mısın Akgün'ü?
Tamam, Akgün gitti. Giderken de bunu sana yapanları alıp önüne getireceğini söyledi. Yani sana söylememi istedi.
Yağmur baban rahat durmayacak. Ben giydireyim onu. Sen çık hadi.
Tamam Ali'yi falan bul oralardan. Onu bir yolla. Onunla bir konuşayım bari.
İyi tamam, hadi geçmiş olsun.
Tamam. Ha Ali. Gel gel. Oh. Ali bana bir Akgün'ü bul. Akgün'le bir konuşmam lazım benim.
Tamam savcım.
Tamam.
Ya hadi gel, gel.
Allah Allah bakma kızım öyle ölmüşüm gibi. Ölmedik ama yani bayağı da kötü vurulabilirdim.
Çelik yelek varmış Allah'tan.
Evet. İşte ne yapalım bu işin fıtratında bu var. Ben ne yapayım?
Ne fıtratı Allah aşkına Selim ya. Hangi savcıya böyle arabalar çarpıyor da kurşunlar sıkılıyor.
Dur.
Uzat.
Dur uzatamıyorum işte.
Uzat şunu.
Uzatamıyorum. Ay, acım var Canan çok acı.
Uzatacaksın işte, kır kolunu.
Gerçekten kaburgam artık ne olmuşsa.
Tamam şuradan al, şuradan al. Yalvardım ya sana, yalvardım.
Yani
Şu işin peşini bırak diye yalvardım. Yalvardım şu işin peşini bırak diye.
hem ölümlerden dönüyorum hem bir ton fırça yiyorum ya. Çok mu korktun?
İfadeye bak. Nasıl bir umursamazlık. Nasıl bir rahatlık yani. Pes. Hadi oldu bitti. Ah pardon.
<laughs> Kravatımı takmayacak mısın?
Ne kravatı hayırdır? İşbaşı mı yapıyorsun?
Gideceğiz emniyete. Sorgular var bir sürü, onları kim yapacak?
Ya ne emniyeti ne sorgusu Allah aşkına vuruldun sen be adam vuruldun ya. Doktor dedi ki dinleneceksin sen de eve gideceksin istirahat edeceksin yani.
Ha, eve gidip istirahat edeceğim. Hmm. Sen mi bakacaksın bana?
Çocuklar baksın sana.
Ne bakacağım ben? Dur önce şunu sokalım, dur. Sok şunu önce. Vallahi bir şey değil mi?
Ha.
İyileşince artık emniyette mi kalırsın?
Ha.
İstanbul'a mı gidersin? Nereye gidiyorsan gidersin artık, benden uzak ol da.
Öyle diyorsun. Sen sabahki kavganın intikamını alıyorsun değil mi? Böyle davranarak. Yüzükleri de çıkardık değil mi? Ama bak ben haklıyım. Sabah kavga ettik evet ama şimdi ne yapıyorsun bak Allah.
Ne?
Eski kocanı böyle hastane köşelerinde giydiriyorsun.
Allah Allah, çok meraklısı değilim. Üstüme kaldın, ne yapayım?
Öyle mi?
Evet.
Ayakkabılarım kaldı.
Allah ya, şu ifadeni bir önce toparla, tamam mı?
İfademde ne var ya? Ölümlerden dönmüş bir adam ifadesi var şu anda. Yıkık bir insan var karşında senin.
Bırak Allah aşkına. Üf, hadi. Olmuşsun sen, çoktan olmuşsun.
Neyi?
Hadi giy şu ayakkabılarını.
Ne oldu?
Bekliyorum dışarıda, hadi gel.
Dur ben kendi kendime gelemem. Bir o el omzunu bir çolağım ben, çolak.